Evet, yine ben ve ikinci videom yanağım şişti. Apsesim toplamış artık, ne deniliyor ona. Dişim çekilmesi gerekiyordu. İhmal ettim, çektiremedim. O yüzden böyle olmuş. Kalp sana yetmez mi? Geri dönüş olsa.
Düz ilerliyoruz.
Sen ilerlesense.
Sen gidirsen sese.
Aa, zek zek zek.
Böylesin, ya
Biniyoruz. Hangisinin şarjı var? Şimdi şeydeyim. Burası Deniz Mall. Mal Mall. Şu meşhur ofisler falan. Burada yürüyorum, arkadaşımı bekliyorum. Kalabalık. Tokyo'ya geldiğimden beri gördüğüm en çok kalabalık bu. Duruyor, evet. Türkiye'de olsa mesela burası. Ya da burası Türkiye olsa diyeyim. Şurada kola çekirdek yaparlardı. Şurada dayılar oturup sağa sola izlerdi. <laughs> Şunda çalıştığını hiç görmedim. Belki başka bir saatleri vardır. Belki de sadece dekoratif olarak kullanıyorlardır. Şimdi arabayı park ettik. Şöyle gidiyoruz. Bakalım. O bayağı rüzgarlı. Şu deniz kenarı. Ama hiç deniz gözükmüyor. Neyse, biz bu taraflarda bir yere çay içmeye gidiyoruz. Şöyle biraz parlaklığı açayım. Işıl ışıl gözüksün her yer. Işıklandırma eksiği var sanki. Aslında her yer ışıklı. Orta alan biraz daha.